Yani bir işi özenle yapmanın, titizlikle yapmanın, kurulan hayalin, fikrin gerçekleşmesinin hali. Dolayısıyla altı ana sanat dalı olan, yani resim, tiyatro, müzik, mimarlık, edebiyat, dans olan klasik sanatlar lafı sinema eklenince yedi oldu. Efendim e, fotoğraf eklenince sekiz oldu. E, spor eklenince dokuz oldu. Şimdi de biz diyoruz ki madem öyle gastronomiyi de ekleyelim, on olsun. Tabii on. Tabii burada amaç, burada amaç giderek on bir, on iki, on üç, on beş, yirmi falan olacak bir gün ve de yaşam sanatı. Yani kaliteli bir yaşamı hak eden toplum adını sanat olarak ifade edecek. Ama selamlar, nasılsınız? Ama onuncu sanat olarak, yani eksik kalmış bir sanat olarak gastronomi devreye girmelidir diyoruz. Ve Türkiye olarak da bunu biz önerelim. Değil mi? Bu UNESCO bünyesinde bu yani yedinci, sekizinci ve dokuzuncu UNESCO tarafından tayin edildi. O zaman onuncuyu da talip olalım. Zaten eli kulağında onuncunun, onuncu sanat olmasının. Böylece düşündüğümüz projede de motto olarak onuncu sanatı kullanacağız herhalde, değil mi?
Çok teşekkür ederiz. Tamer abimizin yanımızda olması bizim için çok kıymetli. Biz aynı zamanda komşuyuz Cihangir'de. Yani bir şey oldu mu çay kahve içmeye beraber gidiyoruz. Sanatı konuşuyoruz, gastronomi konuşuyoruz. Şeflerimizin yaptığı her ürünün bir sanat olduğunu düşünüyoruz. Bugün sadece üç yüz otuz üç çeşit bizim bulgurdan yapılan, e, ürünümüz var. Yani İtalyanlar, e, güzel şeyler yapıyor olabilir, işte Perulular güzel şeyler yapıyor, yapıyor olabilir ama sağdan sayıp soldan sayıp beş tane ana ürün çıkartabiliyorum ben. O yüzden Türk mutfağı bizim için çok kıymetli ve bu bir sanat. Bu konuda da Sanata Evet platformunun başkanı Tamer Bey'in yanımızda olması bize güç katıyor. Ben kendisine ufak bir hediye veriyorum destekleri için.
Yine de çektim.